Pas verecek.
Değerli izleyiciler, bugün bir kritik e, konuyla da sizlerle, sizlerle birlikteyiz. Ankara on dokuz Mayıs bir nolu sentetik çim sahada amatör maçlarının oynandığı çim sahalarda ve geçtiğimiz sezonda tahsili aldığımız Mücahit Hocam'la birlikteyiz. Mücahit Hocam bu yılda e, takımının farklı yenilmesine rağmen veyahut da normal yenilmesi, yenilse de centilmenliği elden bırakmıyor. Daha doğrusu fair play anlayışı doğrultusunda da e, uğraş veriyor. Biz de teşvik ettik. Bir e, sezonun fair play hocasını yakaladık. Bizi kırmadı kendisine. Mücahit Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ee, Kemal Hocam, e, yıllardır beraberiz. E, biliyorsunuz sen de bizim meslekten gelmesin. E, yaklaşık yirmi beş senedir bu işin içindeyim. yirmi beş yılda futbol oynadım. elli yılım hemen hemen bu topa, bu sahalarda geçti. E, bir, ben ve benim gibi düşünen hocaların tek bir amacı var. E, e, futbolda mağlubiyet de olabilir. Küme düşme de olabilir. Ama önemli olan burada centilmence mücadele etmek olduğunu, e, Atatürk ilke ve inkılaplarına uygun, edepli, terbiyeli, vatanına, milletine saygılı, sevgili sporcuların yetişmesi e, tek gayemizdir. E, bu uğurda da e, uğraş veriyoruz. Bu sene inşallah yine bu fair play çerçevesi içerisinde e, centilmenliği elden bırakmadan M T A Spor olarak e, çıktığımız Süper Amatör kümede kalıcı olmak ve e, yine söylediğim gibi edepli, terbiyeli sporcuları yetiştirmek tek gayemiz.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi kısa yaptığımız bu söyleşide Mücahit Hocam gereğini söyledi. Bir futbolcu, futbolcu kimliğine yakışır şekilde sahada mücadele etmek, etmesi gerektiğini söyledi. Biz de Mücahit Hocamıza bu yıl böyle içimizden geldiği centilmenlik örnekleri sergilediği için kendisine meslektaşı olarak teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı. Bundan sonraki sportif faaliyetlerindeki sürdürdüğü e, emeklerine de saygı duymak elde değil. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, başarılar diliyorum Kemal Hocam.